An Ebi Hureyre'te radiyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu anh, Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan şöyle buyurduğunu nakletmiş. Lem yetekellem fil mehdi illa thelâten. Üç kişi, üç çocuk dışında beşikteyken konuşan kimse olmamıştır. Beşikteyken hiçbir çocuk konuşmamıştır. Kimdir bunlar? İsa bunu Meryem ve sahibi Cüreyc. Birisi Hz. İsa Aleyhisselam, öbürü de Cüreyc'in arkadaşı. Öbürünü Efendimiz rivayetin bu Cüreyc faslı bittikten sonra nakledecek. Rivayette Hz. İsa Aleyhisselam'ın beşikteyken nasıl konuştuğunu ayrıca belirtmemiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu biz Kur'an-ı Azimüşşan'da buluyoruz efendim Meryem suresinde hemen onu şöyle hızlıca görelim. Ondan sonra rivayete devam edelim. Meryem suresinin 16 ve devam eden ayetleri onları da uzun uzun okumayayım. Cenab-ı Hak buyuruyor ki İsa aleyhisselam Hazreti Meryem'e ilka edildiğinde Cibril aleyhisselam vasıtasıyla o efendim insanlar için bir alamet, bir ayet, bir mucize olacak. Tabi Hz. Meryem, Hz. Cibril'i karşısında bir insan suretinde görünce şaşırıyor. Bana hiçbir beşer dokunmadı diyor. Allah'tan korkuyorsan benden uzak dur. Hayır diyor ben Rabbinin elçisiyim sana bir çocuk müjdelemek için geldim. O da diyor ki bana bir beşer dokunmadı. Ben kötü kadın da değilim nasıl çocuğum olur? O da diyor ki işte bu Rabbinin emridir. Rabbinin işi böyledir. Onun için zor yoktur. Ona her şey kolaydır. Ve ona Hazreti İsa Aleyhisselamı ilka ediyor Cibril Aleyhisselam. Sonra Hazreti Meryem hamile kalıyor. Sonra çekiliyor şehirden başka bir e, dışarıya başka bir araziye gidiyor. Orada bir hurma ağacının altına yerleşiyor. Orada Hazreti İsa Aleyhisselamı dünyaya getiriyor. Kundağına sarıp tekrar Kudüs'e dönüyor. Kudüs'e döndüğünde Yahudilerle arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Ve etet bihi kavmeha tahmilihu. Meryem Aleyhisselam Hz. İsa'yı kucağında taşıyarak kavmine getirdi. Kudüs'e getirdi. Galu ya Meryem ulekad ci'ti şey enferiyya. Dediler ki ey Meryem sen çok çirkin, iğrenç bir iş yaptın. Bu nedir? Ya uhte Harune ma kâne ki imra su'in ve ma kânet ummiki bagiyya. Ey Harun'un kız kardeşi senin baban kötü bir adam değildi annen de fahişe bir kadın değildi, ahlaksız bir kadın değildi. Sen bu bunu nereden peydahladın? Fe eşaret ileyhi Meryem annemiz bir şey söylemedi. Hazreti İsa'yı işaret etti. Kundaktaki Hazreti İsa'yı İsa işaret etti. Kalu dediler ki keyfe nukallimu men kâne fil mehdi sabiyya bize bunu işaret ettin ama daha beşikteki bir çocukla nasıl konuşalım biz? Kale inni Abdullah o esnada İsa aleyhisselam dile geldi beşikte kundaktayken "Kale inni Abdullah" dedi ki ben Allah'ın kuluyum. el kitabe ve cealani nabiyya." O beni bana kitap verdi ve beni peygamber kıldı, nebi kıldı, peygamber yaptı. "Ve cealani mubareken eynema kuntu." Her nerede olursam olayım beni mübarek kıldı, bereketlendirdi. Ve elsani bis salati ve zekati madum tuhya Hayatta olduğum sürece bana namazı ve zekatı emir buyurdu. Ve berrem bi valideti ve anneme iyilik etmemi emir buyurdu. Ve lem yecalni cebbaren şakiyya o beni zorba ve bedbaht bir şakî kılmadı. Ve selamü aleyye yevme velidtu ve yevme emutu ve yevme ub'atuh hayya ve dünyaya getirildiğim gün öleceğim gün ve diriltileceğim gün bana selam olsun. Evet İsa Aleyhisselam böyle cevap verdi Kundak'taki bir bebek iken bu ayeti kerime arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın akıbetiyle ilgili mevt kelimesinin kullanıldığı ikinci ayettir. Bunun dışında bir ayette daha İsa Aleyhisselam'ın akıbeti konusunda mevt, mate, emutu kelimesi geçmiştir. Bu kökten türeyen kelimeler geçmiştir. Bunun dışında İsa Aleyhisselam'ın akıbetinden bahseden bütün ayetlerde vefat ve teveffi kelimeleri geçer. Bu ikisi birbirinden farklıdır. Akide okurken bahsetmiştik İsa Aleyhisselam'ın Yeryüzüne kıyamete yakın tekrar döneceğine dair ilgili ayetlerden bahsetmiştik. Bu ayetlerde İsa Aleyhisselam'ın vefatından bahsediliyor. Mevtinden değil. Vefat ayrı bir şeydir. Mevt ayrı bir şeydir. Vefat, cahiliye Arapları tarafından ölüm anlamında kullanılmamış bir kelimedir. İlk defa Kur'an Kur vahyi bu kelimeyi Arapların gündemine mecazen mevt anlamına gelecek şekilde sokmuştur. Dolayısıyla Araplar vefat teveffi müteveffa kelimelerini mecazen mevt anlamında kullanırlar. Kur'an'da da her geçtiği yerde bu kelime mevt anlamında değildir. Uykunun ölüm olduğunu ifade eden ayeti kerime var biliyorsunuz. Orada Cenab-ı Hak uyuduğumuzda hepimizin vefat ettiğini söylüyor. Allahu yetevaffal enfusa hina mevtiha. Allah mevtleri bakın mevtleri esnasında nefisleri vefat ettirir. Velleti lem temut fi menamiha. Ölmemiş olanları da uykularında vefat ettirir. Ölenleri öldükleri zaman vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykularında vefat ettirir. Uyuduğumuzda hepimiz vefat ediyoruz bu ayete göre. Demek ki arkadaşlar vefat kelimesi eşittir mevt demek İsa öldü. Buradan da İsa öldüye yol çıkarmak, delalet çıkarmak doğru değil. En azından Kur'an'a aykırı. Peki nedir bu vefat teveffi? Arapçada bu kelime bir şeyin tamamını almak. Birinin birine borcu varsa ödemişse ben senin borcunu tamamen ödedim, hakkını aldın mı? Tamam. Tewafaytuminki hakkı diyor. Evet, hakkımın tamamını senden aldım. Bir şeyi tamamen almak, olduğu gibi almak. İsa Aleyhisselam'ın vefatı nedir? Yeryüzünden ruhuyla, bedeniyle olduğu gibi alınmasıdır, kaldırılmasıdır. Mevti değil yani. Bahsimiz bu değil ama buna böyle bir istitrat kabilinden parantez içi bir e, değinmiş olduk. Efendim İsa Aleyhisselam'ın beşikte konuşması budur. Rivayetimiz devam ediyor. Ve kâne cüreycün racülen abiden cüreyç ibadet ehli abid bir adamdı. Fettehede savma'aten kendisine bir ibadet mahalli meskün yerlerin dışında sadece ibadet için yapılan savma'a savma tabiri daha sonraki dönemlerde keşişlerin manastırları hakkında kullanıla gelmiş. Manastır demek. Fakat esası kelimenin aslı ibadete tahsis edilmiş yer. Orada yaşayanlar da sadece orada ibadetle meşguldür. Dünyayla alakadar olmazlar. Kendisine Cüriş de böyle bir ibadet mekanı tahsis etmiş. Efendim fekane fiha orada ibadet ediyor. Oradayken Cüreyc fe'atathu ummuhu ve يُصَلِّي yusalli. Namaz kılıyorken orada annesi gelmiş Cüreyce. Ve qalet ya Cüreycu seslenmiş "Ey Cüreyc" diye. فَقَالَ ya Rabbi ummi ve salati. Cüreyc içinden demiş ya Rabbi. Namazıma devam mı edeyim yoksa anneme cevap mı vereyim? Namazdayım şu anda. Akbala ala salatihi namazına devam etmiş. Fensarafet kadın Cüreyç kendisine ses vermeyince, cevap vermeyince kadın ayrılmış gitmiş. Felem mekanemin minel ğat ertesi gün olmuş kadın tekrar gelmiş. Etethu ve huve yusalli. Gene gelmiş Cüreyç gene namaz kılıyor. Fekalet ya Cüreyç dışarıdan seslenmiş Cüreyç diye. fekale ey Rabb'i ummi ve salati. Cüreyç yine aynı şeyi içinden geçirmiş. Ya Rabbi anneme cevap mı vereyim namaza devam mı edeyim? akbala ala salatihi namazına devam etmiş. Felem makan min al-ghad atat huwa yusalli üçüncü gün olmuş kadın gene gelmiş fekalet ya cüreyit fekale ey rabbi ummi ve salati efendim akbala ala salatihi aynen gene üçüncü günde namazına devam etmiş. fekalet kadın demiş ki Allahumma la tumitu hatta yanzura ila vujuhil mumisat. Ya Rabbi kötü kadınların yüzüne bakar olmadıkça bunun canını alma. Ve tedakere <laughs> ben o İsrail'e cüreycen ve ibadetehu. İsrail oğulları cüreyci ve ibadetini konuşuyorlar. Abit bir zat şöyle ibadet ehli böyle ibadet ehli kendi aralarında ondan bahsediyorlar. Ve kanet imraatun bagiyyun bir edepsiz kötü kadın vardı. Ütemethelu bi husniha çok güzeldi. Güzelliği darbu mesel idi. Ve kalet o kadın dedi ki: "İn şi'tum Dilerseniz, isterseniz ben onu yoldan çıkartırım. Fe taarradat lehu. Kadın cüreyce gitti. Efendim askıntılık etti, sarkıntılık etti. yel yeltefit ileyha ama cüreyç kadına iltifat etmedi, yüz vermedi. Fetet ra'yen kana ya'wi ila savmatihi. Bunun üzerine kadın bir çobana gitti. Çoban cüreycin yanına gelir giderdi. Cüreycin ibadet ettiği yere, o mekana girer çıkardı. Fe emkenet hu min nefsiha. O mekanda o kadın çobanla yattı. Ve vaka aleyha fe İlişki kurdular. Kadın hamile kaldı. Felemma <laughs> veledet çocuğu doğurduğu zaman kadın galet dedi ki huve bu çocuk cüreyslendir fe etevhu festenzeluhu. aldılar çocuğu götürdüler cüreyci ibadet ettiği o mekandan savmaden çıkarttılar ve hedemu savmatehu orayı yıktılar yerle bir ettiler ve cealu yadribunehu cüreyce vurmaya onu tartaklamaya başladılar Fekale "Maşa inekum, Cüreyş dedi, ne oluyor size? Ne istiyorsunuz benden? Nedir bu hal?" "Kalu zeneyte bi hadhihi bagiyye fe minke. Dediler ki "Sen bu fahişe zina ettin, etmişsin ve bu senden bir çocuk doğurmuş." "Kala eyne as-sabi?" Cüreyş ki "Çocuk nerede?" Fecau çocuğu getirdiler. "Fekale" Cüreyş dedi ki, da'uni hatta usalli. Bırakın bana bir izin verin, namaz kılayım. Felemmen <laughs> sarafe, namazı kılıp bitirdikten sonra etes sabiye o bebeğin yanına geldi fetane fi batnihi karnına parmağıyla dürttü ve kale ya gulamu dedi ki ey çocuk men ebuke, senin baban kim? Kale fulanun erra'iyu çocuk dile geldi ve dedi ki falan çoban. Fa akbalu ala jureycin ve yetemessahun bihi. Bunun üzerine bu mucizeyi müşahede edince Cüreyc'in başına toplandılar, onu öpmeye başladılar, elini yüzünü meshetmeye başladılar. Ve kalu dediler ki nebni leke savma tek min zeheb. Senin bu ibadet ettiğin bu mekanı biz yeniden yapacağız ama altından yapacağız. Kale <gâle> la dedi ki hayır buna gerek yok. Aiduha min tinin Siz gene onu çamurdan yapın. Eskiden olduğu gibi, ilk halinde olduğu gibi siz onu gene kerpiçten yapın. Fe <laughs> yaptılar. Ve beyna sabiyun burada cüreycin şeyi bitti. Cüreyci ee, şahitlik eden kundakta konuşan çocukla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aktarımı bitti.